Sevgili izleyenler, bugün saatler çift sıfır yirmi beşi gösteriyor ve bugün bir Mart'ı tamamen tescillemiş durumdayız. Görmüş olduğunuz gibi kar o kadar güzel yağıyor ki her taraf kar e, olmuş durumda. E, görmüş olduğunuz gibi çok sayıda e, araç yok burada. Burası İstasyon Caddesi ve e, inanın ki Mart kapıdan baktırdı. Kazma küreği yaktıracak mı? Hep beraber şimdi vatandaşlara soruyoruz.
Akşam saatlerinde başladı, saatler ilerledikçe şiddetini arttırdı. Birkaç saat içinde Sivas'ı bembeyaz bir örtüyle kaplayan yoğun kar yağışı tipiyle birleşince Sivas'ın en işlek caddesinde trafik yok denecek kadar azdı. Yağışı fırsat bilip kendilerini dışarıya atanlar da vardı. Özellikle üniversite öğrencileri kar keyfini doyasıya yaşadı. Kimisi karda güreşti, kimileri kar topu oynadı. Bazıları da fırsat bu fırsat deyip ilginç kar pozları verdi. Yağışa ve tipiye aldırmadan gönüllerince eğlenen bazı vatandaşlar pazartesi günü oynanacak olan Sivasspor Galatasaray maçına şimdiden motive olmuşlardı. Kar yağışı asayişi sağlamakla görevli emniyet ekiplerini ve araçlarını da sıkıntıya soktu. Kent meydanındaki ekip aracı kara saplanınca iş görevli polis memurlarına düştü. Dün akşam Şubat ayının son günüydü ve gece Mart ayına girildi. Kısaca Mart kapıdan baktırmakla kalmayacak, kazma küreği de yaktıracak gibi gözüktü.
Mart. Kapıdan Kazma.
Baktırır.
Kürek yaktırır.
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır.
Sevgili izleyenler, İstasyon Caddesi görmüş olduğunuz gibi botun boyunda e, kara ulaşmış durumda ve e, henüz bir e, temizlik çalışması yapılmadı. Biraz önce vatandaşların e, duygu ve düşünceleri aldınız. Çok da güzel anları sizler için yakalamaya çalıştık. Görmüş olduğunuz gibi Sivas'tan bir Mart kar manzaraları bunlar ve Yasin KIRAS ve ben Mecnun'la bir haberin daha sonuna geldik. İyi seyirler.